Hacı olarak görmem ama o senin söylediğine destek olarak görebilirim. Yani o savunma arkasına hızlı koşu atan oyuncuların önüne servis yapabilecek birisi. Yoksa Hacı'den savunma arkasına koşmasını beklemeyeceğiz.
Yapabilir, evet. Beklemez.
Yani hiç yapmadığı bir şey. Bilmiyorum, yeni bir görev verilir de onu deneyecektir bu sezon, orasını bilemem ama servisini yapar.
Ama servisi yapar.
Öyle bir tehlike yaratabilir. Hı hı. Kendisini ceza sahasına sarkmasını, öyle pozisyona girmesini çok beklemiyorum açıkçası ama o servisi yapmak biraz daha yakışıyor ona. Galatasaray'la alakalı da şunu söyleyeceğim. Daha doğrusu Galatasaray'la alakalı değil de o Türkiye'de bizde oluşmuş bir algıyla alakalı. Avrupa maçında da onu gördük. Bizde öyle bir şey var ki topla oynama yüzden yüksekse iyi oynuyorsun algısı var bizde enteresan bir şekilde.
Yok öyle. Yani öyle bir şey olmaz.
Ne güzel. Ben bu konuyu Beşiktaş'ta...
Öyle bir şey ol, olmuyor işte.
Öyle bir algı var.
Öyle bir şey olmuyor işte.
Evet.
Ama bu son Avrupa Frankfurt maçında da gördük onu. Yani ilk başta Galatasaray'ın uyguladığı taktik topa sahip olup da paslarla çıkma değil de biraz daha hızlı, biraz daha uzun topa dönük bir taktikti. Orada başarı geldi. Sonra skoru aldıktan sonra tekrar o herhalde otomatikman hocaların aklına gelen şey herhalde. Yani top bende kalsın, biraz daha topla oynayayım. Halbuki o taktiği devam ettirsen bambaşka bir şey izleyebilirdik. Dolayısıyla onu birazcık törpülemek gerekiyor herhalde. O algıyı biraz kırmak gerekiyor. Topun sende kalması senin daha iyi oynadığın anlamına gelmiyor. Ee, bu karşılaşmada büyük ihtimalle bu söylediğim Alanyaspor için geçerli olacak. Onu onlar yapacak. Galatasaray'da önceki maçta keşke yapsaydı ama Liverpool maçında da onu yapması daha doğru olacaktır diyelim. Ama bu karşılaşma özelinde Alanyaspor onu yapacak. Biraz daha Galatasaray'ı bekleyen taraf olacak. Galatasaray'ın orada e, üzerine gelmesini bekleyen taraf olacak. Dengeli bir karşılaşma bekliyorum açıkçası. Öyle Galatasaray'ın kazansa bile iki fark, üç fark rahat bir karşılaşma kazanmasını beklemiyorum açıkçası. Hı hı. Ama doksan dakika sonunda puan kaybetmesini de beklemiyorum. Biraz daha ortada geçecek bir karşılaşma. Öyle tek farklı bir galibiyetle döneme.
iki bir mi içinden geçiyor?
Mesela yani iki bir mantıklı.
Burada, burada bence Burak, İlkay'ın şu avantajı oldu Galatasaray'a. Galatasaray yüksek baskıdan sonra kolay skor elde ettikten sonra oyunu soğutmak, rolantiye almak, e, sete dönmek, e, bunları beceremeyen bir Galatasaray vardı. Ama şimdi İlkay'ın gelmesiyle bir nebze ne oldu? Sete dönebiliyor. Oyunu bazen yavaşlatıyor. Bir rolantiye alıyor. Ondan çünkü kolay değil abi. Çok yüksek hızla başlıyorlar. E, o onun için de biraz fiziksellik gerekir.
Evet.
E, güçlü olmak, ayakta kalmak gerekir yani. Ama Galatasaray'a baktığımız zaman geçen seneye nazaran e, oyun profilinde halihazırda memnun etmeyen bir oyun var.
Biraz Sané'nin de payı var orada.
Kimin?
Beklentilerin çok altında.
Sane.
Ha, Sané.
Çok altında kaldı şu ana kadar. Onun da payı var.
E, o gün neden hakikaten Sane böyle sence?
Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki maçından yola çıkarak konuşsak ayrı. E, lig maçları üzerinde konuşsak biraz farklı. Ba- Başlangıçta geldiğinde çünkü sol kanatta oynamıştı. E, Barış Alper'in oynamadığı maçlar vardı. İşte Yunus, Sané.
Evet.
Sonrasında sağ kanat. Tabii ki kariyeri itibariyle her iki tarafı da oynayabilen, hatta forvet arkasında oynayan bir oyuncu ama e, yani Sané ile ilgili e, beklenti çok yüksek tabii ama biraz fiziksel açıdan bence e, yetersiz kaldığı bir bölüm vardı başlangıçta. Bu arada son maçta biliyorum yani ikili mücadele kazanma oranı gayet yüksekti. Ayakta kalabildi. Ama e, Sané'de şu vardı. E, ikili oyunları oynayabilecek partnerini saha içerisinde bulamadı.
Evet.
İkili oyunları bulamadıkça da topa dört beş altıncı teması yapmak durumunda kaldı hep. Ya topla ayrılamıyordu bir türlü. E, dolayısıyla size müsa şimdi e, rakip ceza sahasına çok yakın bir bölgede oynuyorsunuz. Size o dört beş altı teması sağlatmıyorlar artık. Yani ikide üçte Galatasaray'ın zaten oyununda buna alışırız. Yani çok fazla topu dolandırmadan üçüncü pasta ceza sahası ya da çevresinde finalde bir aksiyon içerisine girmek istiyor Okan Hoca, değil mi? Ama kanat oyuncusunu bindirme yapmasını istiyor. İşte kenardan bir orta açacak. Ama Osimhen ceza, sah- e, ceza sahasına savunma arkası koşusu atacak. Sonuç itibariyle üç ya da dördüncü topta bunun üçüncü bölgede olmasını istiyor. Rakip ceza sahasına yakın. Ama Sané kendisi zaten topla çok fazla temas halindeydi. Dolayısıyla çok fazla top kaybı yaşadı. Ee, ilk maçlarında bu arada bence fiziksel olarak eksiği vardı. Belki yazın e, antrenman sayısından mıdır artık bilmiyorum. Öyle e, bazen yorumlar da görüyorum. Fazla antrenman olmadığı için vesaire. Olabilir ama e, son maçta bu arada yani ikili mücadele açısından fena değildi. Ayakta kalabildi yani kazanma oranı yüksekti mesela.
Evet ama skor üretim konusunda yok.
Yalnız saha içerisinde işte saha içerisinde o e, ikili üçlü organizasyonları sağlayabileceği ekürüsünü bulması gerekiyor bir yerde. E, bir de kendini ispat etme durumu var. Hani tabela yapması lazım. Onun baskısı altında istediği kadar Leroy Sané olsun bir baskı gördü şu an. Yaşıyor bunun içerisinde. Bir de Almanya milli takımına da seçilmeyince evet, kendini ekstra ispat etme çabasındaydı. Frankfurt maçında bu yüzden üç dört kez aynı çalımı denedi. Yani aynı aksiyonu denedi ve aynı sonucu aldı. Hepsinde topu kaptırdı peş peşe.
Olmadı.
Ee, yani daha az bence topla oynamalı. Daha hızlı oynamalı bu oyunu.
Hı hı.
Ve İlkay geldiği için bilmiyorum Frankfurt maçında dikkatinizi çekti mi? Yani en azından maç sonu ben baktım mesela. Isı haritasına bakmıştım oyuncuların bireysel olarak. Merkezdeki oyuncular ağırlıklı olarak nerede oynadılar diye. Üç tane merkez orta sahası vardı değil mi Galatasaray'ın o maçta? Üçü de orta sahanın ortası ve sağ çizgiye yakın olan bölge alanındaydı. Yani Yunus, Eren aralığında o yani oraya yanaşan bir oyuncu yoktu bak.
Açığı kapatmak.
Lemina'nın ısı haritasına dikkat edin. Davinson Sanchez'in önünden başlıyor merkeze doğru. E, merkezde Torreira ortada ve İlkay'a yakın.
Yani keza burada herkeste şu var. Yani İlkay'a yakın oynama gayreti geldi artık Galatasaray'da. Çünkü İlkay'a yakın oynarsanız işin içerisine girersiniz.
E tabii.
O da sizi zaten işin içerisine alır bir şekilde. Leroy Sané'nin de bence birkaç maç sonra belki bunu sağladığı takdirde, arkadaşlarıyla uyumunu sağladığı takdirde faydalı olabilir. Ama şu ana kadar dediğim gibi bence en büyük sıkıntısı çok topla çok fazla aşırı neşir oluyor.
Ama
Galatasaray'la ilgili son bir sorum olacak Hayri Beşer'e dönebilir miyim? Var mı?
hayır, ayrıca bir saniye. Şimdi bak.
Çünkü Beşiktaş ve Trabzonspor'da konuşacağız.
Ama, ama futbolun temelinde birebir oyunlar var abi. Bunu düello diyelim bunun adına.
Evet.
Burada e, denge, güç belirleyici unsur, fiziksel unsurlar.
Evet.
Şimdi Sané'ye baktığımız zaman tamam toplan gidiyor, klas. Ama düellolarda var ya birebir de sert değil. Topa sert oyuncu değil. Klas oyuncu, yumuşak. Şimdi böyle adamların birebirlerde, futbolun temelinde olan birebirler, birebirlerde ayakta kalması biraz zor. Farkında mısınız? Giriyor, eveliyor, geveliyor, sonunda kayıp. O, o top kayıplarında ne oluyor biliyor musunuz? En az üç dört kişi oyundan düşüyor, ekarte oluyor. Yani bu, bu ne demek? Bedava geri koşmak demek. Onun için e, zor tabii, kolay değil.
O da zor bir şey.
Ve o yüzden süre, bu arada şunu söyleyeyim, mesela son maçta koşuyla ilgili neredeyse bütün istatistiklerde takımın bir numarası.
Galatasaray. Hepsinde. Ben ona şaşırdım abi. Bu istatistiklere falan demek ki hiç bakmayacaksın abi. Şimdi gözle baktığın zaman gördüğün ayrı, adam çok koşmuş. Tabii koşu şiddeti çok önemli. Şimdi yüksek
Evet.
Hocam fiziksel kalitesini sağlaması
şiddette koşmak ayrı, tırıs,
Kaptırdığı topları da
lazım.
tırıs gitmek de ayrı.
kovalıyor bu arada genelde.
Ya tamam var abi, adam futbolcu.
Ama biraz omuz dediğinde ayakta kalabilmesi lazım işte.
Evet.
Biraz onlar da sallandığında
Burada Hayri Beşer'e dönüyorum.
Ayrı, evet ayrıca.
Leroy Sané ya da birkaç tane farklı oyuncuyu acaba Okan Hoca dinlendirme yoluna gidebilir mi? Liverpool deplasmanı öncesi. Siz karar verici olsanız böyle bir şey düşünür müydünüz?
Düşünürdüm. Yapar mıydım bilmiyordum ama ciddi anlamda düşünürdüm. Çünkü Sané'nin şu andaki performansı özellikle fiziki açıdan belirgin bir şekilde bir yetersizlik arz ediyor.
Hı hı.
Aslında Sané'nin bu durumunu şöyle de izah etmek lazım. Defa sıradan bir oyuncu değil, özel bir oyuncu.
Evet.
Dolayısıyla kendisine yönelik beklentinin de farkında. Hani vasat performans sergiledi. Sané hani klasik olanı yaptı dedirtmek istemiyor. Yani futbolla ilişkisinin de hayatla ilişkisinin de biraz fantastik olduğunu da düşünüyorum. Aslında bu bazen futbolcuların kötü performans göstermelerinin altında yatan sebeplerden en önemli sebebe de dönüşebiliyor. Şimdi topu aldı, İşte aslında belki e, en önemli sıkıntı Galatasaray'ın henüz o ahenk kulvarına takım olarak geçiş yapamaması. İşte o günün söylediği doğru. Yani ikili oyunları oynayacak veya pas alışverişlerinde o istediği koridorları görecek, o istediği ahenk örgülerini, pas örgülerini görecek bir şey istiyor Sané, hayal ediyor. Bir oyun, bir ritim hayal ediyor. O olmayınca yeteneklerini kullanmak suretiyle farklı bir şeyler, özel bir şeyler yapmak istiyor. Sorumluluk almak istiyor. Ama şey buna müsaade etmiyor. Sané'nin anatomisi, fiziki gücü müsaade etmiyor. Mental olarak da çok iyi durumda olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hani Sané konusunda farklı bir şey düşünülebilir. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi direkt oyun da bazen kutsanıyor. Yani bunun kutsanmasına da zaten İngiliz futbolunun çok rolü var. İngiltere'de gollerin çok enteresandır. yüzde yetmiş sekizi üç ya da daha az pas sonucu gelmiş.
Hı.
Yani bu ne anlama geliyor? Ya ön tarafta baskıyla kaptınız, ya aldınız topu direkt oynadınız ve gol attınız. Ya bu tabu birazcık Barcelona sayesinde dünyada yıkıldı ama hala geçerli akçe. E dolayısıyla yani şimdi bunu işte ama Türkiye'de büyük takımlar böyle oynayamazlar. Böyle oynamalarına müsaade eden bir şey yok. E ne yapmak durumundasınız? Sete yerleşip e, orada atak sürekliliği, elde ettiğiniz topları bir oyun aklıyla pozisyona dönüştürücü e, aksiyonlarda bulunmak durumundasınız. Bu yönüyle ben de İlkay'ın ciddi bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Sané için de ciddi bir avantaj. Birçok oyuncu için ciddi bir avantaj. Ama Galatasaray'ın alışkanlığının ötesinde bir şey oynama mecburiyeti geldi şu anda İlkay'la birlikte. O alışkanlık aslında Okan Buruk'un futbolculuk yıllarından bile gelen ve hep hepimizin benimsediği, hoşuna giden bir alışkanlık. Belki Galatasaray çok kitabi, çok sistemik gözükmüyor ama Galatasaray hep tempolu gözüktü. Hani o klasik kaos futbolunu oynadığı zamanlarda bile Galatasaray övgüyü alıcı hani şey aksiyon, baskı ortaya koyabildi. Şimdi bu geçişi yaşarken, yani bu geçişi yaşarken Galatasaray sıkıntı yaşayabilir.